All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Bak Game'den herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melih. Yepyeni bir Mafia iki bölümüyle daha sizin karşısındayım. Evet, önceki bölümde çok talihsizlikler olmuştu bize karşı. Copyright gelmişti, bu ara geçiş uyuşturucu satıyorduk. Oradaki sevinme sahnesinde çalan müzikten dolayı copyright yedik. Böyle talihsizlikler başımıza geliyor ya, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani Dragon'dan kaçış. Evet, ne yapacağız bakalım, merak ediyoruz. Parayı bulduk bu arada. Evet, herkese... Heh, çok güzel.
You ain't even gonna give me a tip?
You want a tip?
Burayı izlediniz zaten.
I'll give you a tip.
<laughs>
Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Always the gentleman, huh, Joey?
Oo, güzel laf.
Just get the fuck out of here
Ya Joe çok kötüsün ya.
Hey, Gina, wanna come join me?
already.
Ben de katılayım mı?
Hey, I hope there's room for three in there.
<laughs> Vito adamımsın ya. Adamımsın. Oğlum ne oluyor ya? E ne yapacağız? Neyse, ne yapalım? Gina, hey, ne yapıyorsun? Muhabbet edek mi? Telefon çalıyor. E, evet arkadaşlar, bu copyright olayı yüzünden o ara geçiş sahnelerindeki müziği kapatacağım, beni dinleyeceksiniz orada ne yazık ki.
Barbaro's Bordello. You got the money, we got the honeys.
Vito, it's Henry. We got a problem.
Güzel, <laughs> güzelmiş.
What kind of problem?
Eddie paid me a visit. Carlo knows about the deal, and he sent Eddie to pick up his cut.
Carlo'nun neyden payı var ki?
Uh, how much?
Sixty grand.
Oha.
Fuck, that much? What are we gonna do?
I don't know. We don't even have enough left for Bruno.
Oğlum. <clears throat> İşte bak, bu işin bir pisliği çıktı.
Meet me in the park. I don't want to talk about this over the phone.
Ben dedim.
Okay, I'll be right there.
Bu işte bir pislik olacak dedim ben ama hiç kimse beni dinlemedi orada. Bulaşmayalım dedim.
Joe, we gotta go.
What? What for?
Now, Joe. I'll tell you on the way.
Ya boş ver ya, gel işte.
All right. Girls, lock up when you leave. Me and Vito got business. So what the hell's going on?
Hı hı.
That was Henry on the phone.
Evet.
Carlo found out about the deal.
Ah, shit.
Ya ya.
Does he know we was involved?
O adama zaten hiç güvenmiyorum.
I don't think so. Let's talk about it in the car.
İyi, oo, alırım bir daha. Hmm, alırım bir daha. Joe, adamın dibisin Joe.
Where we headed?
Lincoln Park.
We meeting Henry there?
Yeah.
Evet, Henry ile konuşacağız.
All right, so what did Henry say on the phone? He okay?
Sounded okay.
Araba akıyor ya.
Carlo took his cut of the take.
Ya oyun sanki hafif bir kasma hissediyorum.
Fuck. Just like Henry said he'd do if he found out.
Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno.
Hayvan herif ya. Hayvan herif.
Ah, shit.
Hmm. Evet arkadaşlar, bu arada yeni
What the hell are we gonna do?
Ah, figure it out when we get to the park.
intromuzu bu videonun başına koymayı öğrendim, Allah'ıma bin şükürler olsun.
Yeah. Henry'll know what to do.
Koyacağım. Akşama da Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Hunger Games yerlere yatıyorum ya. Ben kendimi izlerken yerlere yatıyorum. Siz, sizi düşünemiyorum. Çok komik anlar oluyor. Evet, şimdi bu abimizi bir sollayalım biz. Hop, ben geldim. Açılın. Of.
bin dokuz yüz kırklarda drift yapmak. bin dokuz yüz ellilerdeyiz galiba, biz kırklarda değiliz diye tahmin ediyorum. Çünkü İkinci Dünya Savaşı bitmiş. Değil mi? İkinci Dünya Savaşı kırklarda başladı. kırk beşte mi ne bitiyordu galiba. beş yıl sürüyor. Evet. O zaman kırk yedide filanız herhalde. Ya pis işler peşindeyiz ya. Bu arada ya şu Empire State binası ne kadar uzun ya. Çok uzun. Ya ondan daha uzun bir bina olması beni ayrıca bir şaşırtıyor. Sen de yürü git. Ne oldu lan?
Henry's different these days. Guy's got a real...
Evet ya.
What the fuck?
What the fuck's going on?
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Shit, that's Henry!
Oğlum ne oluyor? Lan?
What the fuck are they hitting him with?
Hadi. Henry'di bu. Adam kasatura... Oha. Yok artık. Abi çok... Henry.
I won't want to get on your bad side.
Pislik herif. Lanet olası Çinliler. Oğlum kesin parasını ödemedi var ya. Ne oluyor ya?
Fuck!
Of.
Who the fuck does something like this, Vito?
Gitti oğlum o. Hiç ambulans arama.
Them people are fucking sick.
Hiç gitti o. Bir dakika.
Shit!
O Çinli lavuk. O Çinli lavuk. Adı da herhalde Dragon. Dragon'dan kaçış. Bir, bir haltlar oluyor bu bölümde.
What do you think?
Tahmin ettiğim şeyler oluyor. Hadi ya. Öf.
Look at this, Vito. You fucking believe this?
Uh, the money's gone too.
Oğlum ya. Gitti ya. Hiç iyi değil bu. Oğlum bence uzaklaşın buradan ya. Cenazesine katılmak isterdim ama.
Come on. We gotta get out of here.
Doğru.
Cops will take care of Henry.
Baba bir de yanımızdan geçiyor.
Hey, that's the old guy who sold us the dope, Wong.
Pislik herif.
Of all the ways to kill a guy.
Şşt.
Goddamn bullet would have been enough.
You're sick in the head, Vito.
Sana, sana...
You're gonna fucking die.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Really?
Yürü git ya.
Why do it like that?
Ten four.
In the middle of the park.
Joe birisini aradı, şunu halletsin ya.
Like I said, they're sick. I'm gonna turn them into chop fucking suey.
Hey, not for nothing. We don't even know how many of them.
Hallederiz. Rahat ol Joe.
Yeah, and it don't matter.
Henry's dead. What do you want us to get killed too? He's smart.
Oğlum şu polisle takılmasaydı iyiydi var ya. Çok saçma bir görev olmaya başladı.
As long as they're fucking dead.
Oha.
Listen.
Öldük lan. <laughs> Neyse polislerden kurtuldum. Ya kötü öldük. Hmm.
Back me up, Vito. They teach you that in the army?
Die, you ghost!
Hah, benim makineli tüfeğim var ya.
Oh, that's the best you got?
<laughs> Basit insanlar.
Fuck!
Burayı geçiyorum. İzledik. Sıkıldım. Tamam, Henry öldü. Üzücü bir durum.
All the ways to kill a guy.
Geç, geç. Geç.
Goddamn bullet would have been enough.
Canımı sıkıyorsun benim.
These bastards are sick in the head, Vito.
Bakayım araba sıfır mı? Araba sıfır ya, güzel.
They're gonna fucking die. All of them.
I mean, why do it like that? And in the middle of the park.
Benzin yakma keyif.
Like I said, they're sick. I'm gonna turn them into chopped fucking suey.
Ben de öldüreceğim onu ya.
Not for nothing.
Pislik herif.
We don't even know how many of them there are.
Ya niye böyle bir şey yaptı ki?
Yeah, and it don't matter.
Ya umarım mantıklı bir açıklaması vardır.
Henry's dead. What do you want us to get killed too? You gotta do this smart, Joe.
It don't matter how we do it. As long as they're fucking dead when we're done.
Mantıklı bir açıklama. Yalnız müzik çok iyi ya. Müzik Allah inşallah copyrightlı değildir.
All right, listen. There's probably more to do.
Ama o müzik yani müzikti yani o gerçekten.
So what? The more the fucking merrier.
Bu arka fon müzik.
So there's only two of us. Unless maybe you want to call Carlo and tell him all about the mess we're in and ask him to send some guys over here.
Nasıl fark ediyor ya? Hmm.
All right, fine. I get it.
Ee, nasıl Carlo ne oluyor şimdi?
So promise me you're not gonna go in guns blazing as usual.
Abi bak bu işe biz hiç bulaşmayacaktık.
You gotta do this the smart way, right?
Gerçekten hiç bulaşmayacaktık. Değil mi Joe? Değil mi Joe? Joe değil mi Joe? Bana biraz destek çık ya. Pislik herif. Bazen çok canımı sıkıyor ama seviyorum ya. Sağ olsun. Özellikle yani Vito beni güldürüyor ya. Neymiş? Barbara. <laughs> Para varsa <laughs> kız da var filan.
Stay back or he's gonna notice us.
Komik işler.
I know, I know, I can see him too, you know?
İyi iyi yani muhabbet güzel. Neyse. Komik oyun da işte. Böyle tatsız şeyler olmasa ya. Henry beni üzdü ya. Sevdiğim bir insandı. İlk, böl ilk bölümden beri bizim yanımızda. Joe bir soygun bölümünde bizim yanımızda değildi galiba.
Slow it down, Vito. We're too close.
I know, I know, I can see him too, you know?
Kes ya. Yok bu sefer fark edemedim. Evet. Artık gelelim ya. Heh, tam Çin mahallesi. Adamla Çinli. Chinatown. Çin mekanı. Oğlum ne yapıyorsun ya? Şş, dur ben de döneceğim bekle. Çinli lavuklar. Umarım ölürsünüz. Hı. Oo. Kare atlaması var ya. otuz kare değil bu.
Now we know where to find him.
Let's get in there and take him out before he disappears with the money.
Hold on, I'm gonna need some serious firepower first.
Aynen para da lazım doğru ya. Silah gücüne ihtiyacım var.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now.
Nereye giderse eksik
Just say the word.
Yani. Hücum etme. Hanzo gibi dağılacağız. Abi çok iyi ya. Şöyle bir e, son <laughs> kontrollerimi yapayım. Çok fena kaşınıyorum. Heh, evet. Şimdi hazırım. Ya kapıyı tekmeleyerek girmek istiyordum ya.
Hadi. Ne oldu? <laughs> Oyun dondu zannettim, aman tanrım. Oo, çok güzel yer ya. Vay, balıklar filan akıyor.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Here's your fucking membership.
Of.
God damn it, Joe.
Joe, aklımdaki şeyi yaptın
Can't you listen to me for once?
No, I can't.
dostum.
You seen what they done to Henry.
Aklımdaki şeyi yaptı. Gerçekten benim aklımdaki şey yaptı. Al sana üyelik dostum. Lanet olsun.
Joe.
Of.
See? Why didn't you just bang the damn dog?
Şu alırım bir daha. Orada öyle salak gibi bekleme.
I down to help me waste these little fucks. Get the asshole behind the door. Watch out! They shoot from up top.
Ya balığa ateş ediyorum ya. Yazık lan, hayvan ölüyor. Üzüldüm. Çıkar o güzel kafanı delikanlı.
Come on, Vito. Show them who they fuck with.
Hadi. <laughs> Dur lan, mermi değiştirip geliyorum.
Come on, Vito. Let's move up.
Tamam. Ne yapıyoruz?
Get the guy on the stairs.
Aha gördüm.
Four more to go, Vito.
Ölmedi.
Up there in the window. Hey, leave some of these little bastards for me.
Öldü.
Where the fuck are they all coming from?
Give up now. You're going to China around this.
Come on, you little fucks.
Birisi daha var oraya dönük. Şu camın içinde de. <laughs> Kolay çocuk. Buradan mı? Yo, değil. Joe nereden Joe? Ha, oradanmış.
Come on, Vito.
Geliyorum yeğenim ya.
Let's move up. All right, you go first, Vito. You're a smaller target.
Thanks. That is.
Hey, you said we gotta go slow.
Oha lan, aşçılara da şey çıktı. Ha Joe, buradan mı gideceğiz? Tamam gel. Ha burası şeymiş, tamam, tahmin ettiğim gibi.
Where the hell is that?
<laughs> Ya ay. Sandığın yere bak ya.
Gotta be around here somewhere. Keep going.
Çık. İleri zekalı arkadaş. Evet.
Just keep on coming. How many more they got back there?
Don't matter. I got plenty of bullets left. Hey, leave some of these little bastards for me.
İyi öldün yalnız. Öl lan, öl öl. Ölmüyor lan. Bak Joe, böyle ateş edeceksin koçum. Buradan mı gireceğiz? İyi, korktuğum şey olmadı. Oğlum yine... Aa, yok, aynı yer değil burası. Ya Budist mekanı ya. Hiç sevmem. Oğlum böyle karanlık karanlık. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya? Alo. Yeğen. Ne oluyor oğlum burada? Bu neyin kafası ya? Bu ne lan? Asansör mü bu? <laughs> Böyle asansör mü olur lan?
Shh. Be quiet, Vito.
Since when are you concerned about making noise?
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Doğru, haklı. Harbi çok fazla da. Çin gibi.
Ee, ha bu tarafta. Tamam.
Are you deaf or what? I said we gotta be quiet.
Ne quiet'ı lan, kes.
Come on! Who taught you assholes how to shoot?
Şu kapıyı açayım. İyi. Ah seni ya. Kapatsan kimsin ya. Sessiz ol şimdi.
Say good night, Charlie Chan.
Ulan oğlum adam bana pompalı tüfek. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birisi arıyor da. Kim olduğunu çok merak ediyorum.
Back me up, Vito.
Arayıp söyleyeceğim.
You shoot like my sister. You scared, asshole?
Ulan numarasını da bilmiyorum ha.
Ah, you want to get on your bad side?
Öldün bir, öldün iki, öldün üç.
I bet, huh?
Öldün dört, öldün beş. Bir kişi kaldı. Hadi sen de çık ortaya. Çık çık. Aa. Oğlum neredesin lan sen? Vay hain herif.
All right, that was the last of it.
Çok kötü taradım yalnız.
See? Ain't so bad so far, right?
Acımasızca. Oğlum nereden gideceğiz?
Yeah, but what if somebody recognizes us and calls us about it?
Mermim az kalıyor ya. Oğlum yine mi asansör ya?
That's why we ain't leaving no witnesses.
Döndük dolaştık aynı yere mi geldik Joe?
There's probably more of them down.
Ya yapabildiği şey bu mu?
Get ready.
Of sıkıldım ya. Tara tara geç. Yeter, moralim bozuldu. Kesin birileri çıkacak var ya buradan. Oğlum ne lan burası böyle? Şu telefonu sessiz alayım da.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Of. Çok havalıyız.
What is it that you want?
Umarım ölürüz.
What the fuck do you think we want?
We want to know why you had our friend killed.
Of, soğuk lan hava. Evet.
We also want the money you took from him.
Evet, evet, evet.
I had no choice.
Arkadaşınız hükümet istiba...
Your friend was a government informer.
Yok artık.
What the fuck are you talking about?
Oğlum ya yalana bak ya.
A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal.
Narkotik Federal Büro'da Henry Thomas'ın anlattı. Ee,
That's a fucking lie!
Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat?
Yes, but not anymore.
Vay. Yalnız Çinli abi haklı olabilir.
That's bullshit. Makes no sense. And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right?
Oğlum ya şu an kimin tarafını tutacağımı bilemiyorum.
You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory?
Gerçekten şu an kimin tarafını tutacağını bilmiyorum. Zaten
That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from the very beginning.
Ulan fabrikayı sanki ben yok ettim. Ne yapayım? Şerefsiz köpekler geldi. Bir şekilde öldürmem lazım.
Yeah? Well, all your problems are just about over, pal. So where's our money?
Evet. Para nerede?
It's not here anymore.
What?
Where the hell is it, then?
I cannot tell you.
Ne?
If you won't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
If I told you, I'd be dead anyway.
Fine, your choice.
Ya Joe bu kadar yapma be kardeşim bunu
You crazy?
What you want to do, let him go or something?
ya. Ya bana bunu yapma ya.
We could have gotten more out of him.
Fuck that, he wouldn't have said nothing. These bastards are tough.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
Biraz mantıklı ol ya. Mantıksız herif. Gidelim şuradan, zaten nasıl kaçacağımızı da bilmiyorum. Polis arıyor her şey. Hiçbir şey değil. Aç şunu, nereden gideceğiz? Joe biz buradan mı geldik? Evet, evet, tamam.
Gereksiz herif ya. Çıkacağız oradan, her yerde adam basmıştır gene. Oğlum adamınız öldü ya, bırakın. Şş. Bak patronunuzu öldürdük, hiç kimseye çalışmıyorsunuz, özgürsünüz.
Looks like this place won't be opening up for a while.
If we had the time, I'd burn it to the damn ground.
İyi, fare var. Bir de burada yemek yapıyor. Ha, burası narkotik mekanı.
Vito, come here.
Çıkış burada, ben çıkışı buldum, sana ne oluyor? Of. Bir de polisten kurtulmaya çalışacağız. Oğlum burası ne biçim yer lan? Direkt buradan girseydik.
Ah, fuck this. Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a
Lan ne manyağı ya? Hemen manyak.
I'm gonna get you sooner or later. Back me up, Vito. Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble. Let's go, Vito.
Joe ben gidiyorum Joe. Seni bilmiyorum ama ben gidiyorum Joe.
Fucking over.
<laughs> Abi kır camı kır. Abi saçmalık. Ya şu an yaptığım işe bakar mısınız? Adam bana arkadan tarıyor ve ben burada arabanın kilidini kırmaya çalışıyorum. Joe bin şuna. Gözünü seveyim bin şuna, küfredeceğim.
Oh, this shot.
Öldüm. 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 Öldüm.
You drive like my fucking grandmother, you know that?
Öldüm. Bir dakika. <laughs> Bir de bana hala orada şey diyor ya. Şeyde polisin gözüne uzak kalmak için siperleri kullan. Ne siperi lan? Tamam biliyorsun, geç. Ha, geçemiyorsun. Anladık be kardeşim. Tamam, bizi polis arıyor. Bir şey demiyoruz.
Ah, fuck this. Come on, let's get out of here.
Direkt koşacağım. Şuraya koşacağım.
There's too many of them. Find us a car.
Oğlum makinalı tüfeklerle tarıyorlar ya. Al kır şu camı kır. Bin. Git. Oğlum adam beni tanımladı ya. Her şey uyuyor. Joe kafayı yedi yalnız az önce. Bu çocuk gider birader. Sizi bilmem ama bu çocuk gider. Yalnız yanlış yere doğru gidiyorum. Oradan bir U çekeceğim. Polis arabası keyfi diyorum.
All right. We lost him. Take me to my place, Vito. I need a fucking drink.
Evet. Ya tabii hemen de zaten içkiye vur kafanı.
It was, uh...
Hiç başka.
It was fucked up, huh?
Yeah. I don't want to talk about it.
Ben az önce kaçtığım yerde şu an rahatlıkla geziniyorum ya.
Just get me back to my place, would you?
Polisim lan ben.
All right.
Sirenler yakalamıyor mu? Şşş, polisim lan ben. Kaybol. I am at the police. Ya bu arada araba ya bu oyun karlıyken rezalet bir oyun ama şu an çok güzel ya. Böyle arabalar falan klasik. Şehir yaşantısı klasik. İnsan bir an yaşamak istiyor bu hayatta ve sonra bilgisayar oyunu ve internet olmadığını duyunca vazgeçiyor. Böyle değil. Şu an mutluyum. Adamın üzerinden uçtum ya. <laughs> Galiba izle. Of, üç yüz altmış derecik. <laughs> Mafia ikide lastik nasıl yakılır? <laughs> Çimin üzerine rahatlıkla yakabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız polis arabası çok yanıyor şey ya. Kayıyor yani. Cayır cayır böyle böyle. Yalnız onun ızı.
Take your fucking foot off the accelerator.
Hey, go take a nap.
Of, tam yerine koydum.
This deal was a total fucking disaster.
Tell me about it.
Evet.
Henry's dead. We don't have Bruno's money.
Evet.
We killed half the Toms.
Yarısını dedi ve Carlo bizim gönderdiğimizi zannediyorsa bu savaş anlamına gelir.
And if they think Carlo sent us, that'll mean war.
Oo.
We're fucked.
Yeah. And if Carlo finds out we got him into this mess...
Hmm.
What if Henry really was a rat?
No fucking way. Don't even say that.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar.
Look, first let's get the money for Bruno.
Bir dahaki bölüme görüşünceye kadar hepinize bay bay.
That'll fix at least one